Brezilya'nın en karanlık efsanelerinden birine hoş geldiniz. Bugün adı 71 farklı suçla anılan, ülkenin en çok konuşulan isimlerinden biri olan Pedro'nun akıl almaz gerçek hikayesine dalıyoruz. Bu adamın hayatı sıradan bir gencin hikayesinden çok gerilim filmlerini aratmayan bir senaryo gibi. Hazırsanız bu gizemli ve bir o kadar da tartışmalı yolculuğa başlayalım. Her şey Pedro henüz 14 yaşındayken başlıyor. Ailesinin yaşadığı bir haksızlık onun hayatını geri dönülmez bir yola sokan ilk kıvılcım oluyor. Bu olaydan sonra evinden kaçıp bambaşka bir şehre gidiyor. Kendine yeni bir hayat kurmaya çalışırken bir yandan da hayatta kalma mücadelesi veriyor. Fakat tam da her şey yoluna giriyor gibi görünürken hayatının aşkını trajik bir şekilde kaybediyor. Bu kayıp Pedro'nun içindeki öfkeyi ve intikam arzusunu öyle bir tetikliyor ki artık kontrol edilemez bir hale geliyor. Bu noktadan sonra Pedro'nun hayatı tamamen değişiyor. Kendini suç dünyasının tam ortasında buluyor. Yıllar boyunca farklı çetelerle çalışıyor, Brezilya'nın en tehlikeli insanlarıyla yüzleşiyor ve sürekli geçmişinin gölgelerinden kaçmaya çalışıyor. Adı o kadar çok olaya karışıyor ki polis kayıtlarına göre tam 71 farklı suçla ilişkilendiriliyor. Bu rakam bile tek başına onun ne kadar karmaşık bir hayat yaşadığını gösteriyor. Sonunda yakalanıp hapishaneye gönderildiğinde bile tartışmaların odağı olmaktan kurtulamıyor. Hapishanedeki tavırları, diğer mahkumlarla ilişkileri ve sürekli manşet olan olaylarıyla ülke gündeminden bir an olsun düşmüyor. Pedro parmaklıklar ardında bile bir efsaneye dönüşüyor. Ancak Brezilya'daki yasal bir düzenleme hikayenin seyrini tamamen değiştiriyor. Brezilya yasalarına göre bir kişi ne kadar çok suç işlerse işlesin, alabileceği en yüksek hapis cezası 30 yılla sınırlı. Bu yasa sayesinde yani onca olaya rağmen Pedro cezasını tamamlayıp serbest kalma hakkı kazanıyor. Herkes onun dışarı çıktığında ne yapacağını merak ederken o kimsenin aklına bile gelmeyecek bir hamle yapıyor. Hapisten çıktıktan sonra Pedro bir YouTube kanalı ve TikTok hesabı açıyor. Televizyon programlarına katılıyor, röportajlar veriyor ve kendi hayat hikayesini tüm çıplaklığıyla anlatmaya başlıyor. Amacının gençleri suç dünyasından uzak tutmak ve onlara doğru seçimler yapmaları konusunda ilham vermek olduğunu söylüyor. Geçmişte yaptığı hatalardan ders çıkardığını ve artık bambaşka bir insan olduğunu iddia ediyor. Kısa sürede sosyal medyada büyük bir kitleye ulaşıyor. Kimileri onu bir kahraman gibi görürken kimileri de geçmişini asla silemeyeceğini savunuyor. Ancak tam da bu yeni hayatına alışmaya başlamışken geçmişi peşini bırakmıyor. Takvimler 2023 yılını gösterdiğinde Pedro gizemli bir saldırıya uğruyor ve hayatını kaybediyor. Bu saldırıyı kimin yaptığı ya da neden yapıldığı hala bir sır perdesi. Bazıları eski düşmanlarının intikam aldığını, bazıları ise susturulmak istendiğini söylüyor. Gerçek ne olursa olsun Pedro'nun hikayesi başladığı gibi gizemli bir şekilde sona eriyor. İşte Brezilya'nın en tartışmalı figürlerinden birinin suçla dolu bir geçmişten sosyal medya fenomenliğine uzanan ve trajik bir sonla biten inanılmaz hayatı.
Bu hikaye bize insan doğasının ne kadar karmaşık olabileceğini ve geçmişin gölgelerinden kaçmanın ne kadar zor olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Bu tür gizemli ve gerçek hayat hikayelerini seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.